Ne oldu?
Yanlış giriş çıkışları değişikmiş. Storage'ı koyarken.
Giriş ve çıkışları mı değişikmiş?
He, ben de yol çek dedim de yol ta öteden dolanıyor.
Yol yaptı. Şimdi kapasitemiz güzel, biraz daha var. Ben bunu bağlayayım oraya. Yalnız mamı da açalım. Mama. 5 tane Reinforced Iron Plate.
Ama
Aa, bir daha bir saniye lan. Biz vida üretiyoruz.
ya.
Ben niye mal gibi vidayı kendim üretiyorum? Nerede vida?
Vidaları ben çöledim.
<laughs> Ne? Oha, hepsini çöllemiş.
<laughs> Tabii.
Fazladan fazladan var mı hocam peki?
Ne sandın? Ne sandın?
<laughs>
Kaç tane istersin?
Vallahi bir... Neyse ben yaptım ya. Gerek kalmadı.
Aa, kullanıyor diyor bu masayı ya. Bu masa kullanılıyorsa ben
<laughs> Sen zaten oyun başından beri orayı kullanıyorsun.
<laughs> Çünkü diğer bu masa da doluydu bir ara.
<laughs> Vallahi bak onu bir kere yaptım, hep onu kullanıyorum. Bu masa dolu muydu oğlum, bizden başka biri mi?
Ben içeridekini görmemiştim biliyor musun? Hayır, sen vardın kullanıyordun ya.
Ha. Ben nerede kullandım hiç hatırlamıyorum. <laughs> Az önce bir gittim yanlışlıkla.
Aa, bam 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 bam.
Neyse artık yeni masa geldi kardeşim. Hayırlı olsun.
Aa!
Bam bam bam. Ne oluyor be?
Yeah. Bak gene uçak geliyor.
Milestone reached. The assembler can produce more complex parts, including the first project part,
Adam çatır çatır milestone açıyor ya. Yok böyle bir şey.
Tabii tabii.
smart plating, which is crucial for initiating project
Aa, assembler açılmış. Hayırlı olsun.
Assembler ne?
assembly.
Birleştirici.
Project parts must be delivered to the space elevator.
Heh, hele şükür ya.
By completing your contracted duties as part of project assembly, you will definitely be helping achieve
Personal Storage Box. Bak bana yeni geldi.
Bak şuraya bir gelsene.
FICSIT company goals without any other ulterior motive.
Yakınsın.
Nerede?
Burayı aç.
Note, humans cannot craft project parts.
Burada araştırmalar var.
Do not worry about your
Burada
Aa,
inadequate crafting skill when compared to an assembler.
bir ton şey açılacak. Açabileceğimiz bir ton şey var.
FICSIT cherishes your innate human abilities, such as walking, striking
vay be. Hard drive. Scan hard drive.
Bende var.
objects, and commodifying
No hard drive.
Attım sana.
natural resources.
Nereye attın lan?
Şunları incele. Bunların hepsini topla, incele kanka. Yani incele man bu inceleme yeri, analiz etme yeri. Orada analiz edersin.
Oha. Scan hard drive dedim.
Yapıştır.
10 dakika diyor.
Evet. <laughs>
Ben çıkacağım mı yoksa ekranda beklemek mi zorundayım?
Yo yo, çıkabilirsin.
Ha tamam. Ha, inceliyor bunları.
Vaa. Oo, bak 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 bak.
Ne oldu lan?
Sana ne yapacağım şimdi? Zıplama rumpası.
Vay, yakışır.
Zıplama cıplama. İşte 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 işte.
Ben bunları kırıyorum.
Var mı? Neyleri?
Enerji yerlerini buradaki.
Enerji yerlerini. Oğlum dur, dikkat et lan. Belki yok.
Kır gitsin ya. <laughs>
Bak shutdown oluyoruz. Ya hayır. Aa.
Oğlum buradaki mühendislik.
Bari buraya elektrik ver de bari.
<laughs> Beni benden aldı.
Kapanmasın.
Buradaki mühendislik beni benden aldı.
Aa, no connection diyor. Bütün attım durdu ama.
Veriyorum şimdi. Tamam tamam, veriyorum veriyorum. Sakin sakin. Hemen şimdi veriyorum.
Ama abi benim attım durdu ama.
Hemen. Hemen abi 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 abi.
Ben ne yiyeyim? Evde çocuklar aç bekliyor.
Çocuk dediğim makine oğlum. <laughs>
<laughs>
Ha, hepsi demir yiyor anasını. Kaç tane makineyi çalıştıracağım ben buradan? Kaç megawatt lazım?
Oraya bir 80.
Tamam neyse, ben şimdi açıyorum. Hepsini doldurdum. Bir tanesi boş kaldı kanka. Onu da ona doldururuz. İyi, burada yer oldu lan. En azından. <laughs> Diğer yeri ben yapacaktım. Diğer yer için tabii constructor yapmam lazım bol bol. Onun için de ne lazım? Plaka. Lanet olası o plaka lazım.
Copper sheet mi?
Yok.
Ay, reinforced mı?
Maalesef.
Kaç tane?
20-30 diye düşünüyorum.
30 tane yapayım mı hemen sana?
Nasıl yapacağım?
Elimde var.
Oha! Oha!
Al al. Benim yanıma gel. 30 tane üretiliyor şu an.
Tamam bir saniye. Geldim.
Bekle.
Bench dolu, bench dolu. Kullanıyorlar.
Evet.
Mekanı kullanıyorlar.
<laughs>
Aa, ölüyorum. Yardım edin.
Toto'ya bir tane.
Yardım edin. Hayır. Köle gibi çalıştırıyorlar.
Çalış lan, üret lan. Aa, mikrodalga fırın var la.
Aha. Aa,
Bak aşağıda mikrodalga fırın var. Biraz fazla ama.
dur bir dakika.
Fazla sıcak.
Aa.
Oo. Teşekkürler efendim. Teşekkürler.
Nasıl oldu?
Kesenize bereket. Allah tuttuğunuzu Reinforced Iron Plate etsin.
Tabii ya. Afiyet olsun. Evet. <laughs>
Constructor.
Copper copper. Oğlum bu oyunlarda hep copper'ı gereksiz şeye koyuyorlar ya. Neden öyle? Bütün oyunlarda copper sanki gereksiz bir nesneymiş gibi davranıyor.
<laughs> Öyle Copper'dan sadece şu an kablo yapılıyor abi günümüzde de neredeyse bir bakır kaplama bir de bakır kablo yani.
Bakır. Kabloları.
Hadi tamam birkaç şey daha var. Ama temel şeylerden biri. Demir kadar mesela önemli değil. Demir ayrı bir kafa. Ben mesela bizim ülkemizde demir fiyatlarını görünce şok olmuştum. Bir tane demir kiriş sipariş etmek için şeye bakmıştım.
Hadi be.
Şimdi diyeceksin demir kiriş niye sipariş ediyorsun? <laughs> Sorgulama.
Lazım olabilir ha.
Lazım olur abi. Bodruma koyarız.
Aa geliyor.
Cepte dursun.
Of. Nasıl geldi be?
Vallahi. Jetpack gibi tipi var zaten oğlum. Bunu sırtımıza alamıyoruz mu? <laughs>
Değil mi?
Ha, bura neydi lan?
Bu saniyede geldi.
Plaka.
Geldi.
Vallahi geldi. Onu oha nasıl doldurdu hemen.
Şimdi git hadi.
<laughs> Oha.
Git lan.
Milestone reached. Solid biofuel, created from any biomass, ensures maximum efficiency of
3 dakikaya yetiştirir miyim Ali? <laughs>
Kanka bilmiyorum.
biomass burners. To aid in
Helal olsun valla.
Zıplama rampası ve Jelly Landing diye bir şey varmış.
biofuel production, the chainsaw allows for the removal of tougher wood and coral foliage.
Wow, onu yapamam lan.
Additionally, your pocket dimension has been inflated to increase inventory size.
Rotor yapmam isteniyor. Oha, 5 rotla screw istiyor.
Inspirational note.
Rotor.
Will you be the Fix-It Employee of the Month?
Rotor rotor rotor.
You could be, if you construct, automate, explore and exploit by eliminating all
Build gun upgrade optimizer diyor. O ne lan?
Ha şey silah açıldı mı yeni silahlar falan?
obstacles to efficiency. This isn't just fun, it's contractually mandated, fun, fun, fun.
Açayım mı onu? Aa, conveyor belt 3 level var.
Olur. Silah. Silah açabilirsin canım, güzel olur.
Aa, bir dakika. Şunu açayım şimdilik. Bunu.
Aç bir şey de fark etmez.
Delik table.
Şimdi artık plakaları burada üreteceğiz. Tabii. Plakalar burada üretilecek. Duruma göre bunları geri veya ileri alırız. Çok önemli değil. Külçeciler bunlar. Ha, bunlara storage container lazım mı? Değil aslında da. Bilmiyorum, dursun.
Screw,
Da değil ya, kaldırsak.
rod, screw, cable.
Neyse dursun. Karar veremedim. Ben şu ortaya alabilirim ama. Smelter. Yapıştır. Yapıştır. Yapıştır.
Abi space'i bir kere basmam yeterli oluyormuş. Basılı tutuyordum ben.
Nasıl ya? Öyle bir şey mi var?
Bir kere basınca otomatik alıyormuş.
Oha, yeni özellik. Öyle değildi oğlum o.
Oğlum ben basılı tutuyordum o kadar.
<laughs> Elim acıdı o kadar.
Tabii ya.
Tazminat istiyorum.
Paramı geri ver. Olsan alın artık bir saat ayarlayamadı.
Ay, süper oldu.
Tamam, 50 tane kaldı. 40 tane kaldı. Onu üretebilmek için scrap. Otomatik yapıyormuş zaten ya.
Hı hı. Tamam, Iron Ingot. 30, 60, 90, 120, 150. Çok iyi. Buranın 150 kapasitesi var. Oradan bilmem ne. Bilmem ne, bilmem ne, bilmem ne. Buralar elektrik. Çikirik. Şuraya bir tane. Buraya da bir tane olsun.
Şimdi
Abi ben böyle bir saçma bir makine görmedim.
o ne? Ne o?
Rotor diye bir malzeme yapmam için rodla screw yapmam lazım. Rod'u screw'e çeviriyorum. Rod'la screw'i birleştirip rotor yapıyorum. Ne saçma bir şeydir lo.
<laughs> Yukarıdan olsun ya. Ana bir saniye bu lan boy. Oha, ben ne yaptım? Yanlış yere <laughs> çektim. Şuraya çekeceğiz. 5 tane var. Aynen. En sağdan çekelim. Aa, bir de base tarzı bir şey yapmamız lazım. Hub olacak. Bize de malzeme gelecek. Tabii. Bunu biraz yukarıdan alayım. Aynen. Güzel. Burada plaka üreteceğiz. Yalnız buranın çalışması için elektriklerini verdik mi? Vermişiz. Bizim hatta bağlamamız lazım. Bizim hatta şurası şöyle olabilir ya. Ha. Veya buradan buraya da bağlayabiliriz. Çok fark etmiyor. Buraya şimdi iron ore sağladık mı? Öf. Mükemmel. Iron ore'u şu arkada vardı. Oradan mı çalsam? Yeni yapayım mı? Miner.
Miner mı?
Yapayım ya. Yeni iki tane yapayım işte.
Var mı? Yap ya. Yetersiz kalıyor abi. Bu malzemeler çok yavaş üretiyor biliyor musun? Bantlar mı yavaş gidiyor o yüzden mi?
Yani şey mesela bu sümüklü böceklerden hızlandırma paketi yapıyorsun. Onları çekiyorsun, çok daha hızlı üretmeye başlıyor makineler. Ama daha fazla enerji harcıyor ve verimsiz enerji oluyor. Yani iki makinenin ürettiği parça miktarı işte bir tane makine üretmeye çalışırsa daha fazla enerji harcıyor aynı miktarda.
Ha,
O yüzden ne kadar fazla makine o kadar iyi aslında ama daha yönetimi zorlaşıyor bu sefer.
ha.
Daha karmaşık oluyor yani yapacağımız şey. Ama benim yaptığım mekanlar sayesinde çok kolay olacak.
Hard drive analysis completed. Alternative recipe selection available in the MAM.
Aha Bahadır senin şey açılmış.
Hard disk, hard disk falan. Ha.
Hard disk hazır. Millet SSD kullanıyor. Bunlar hala hard disk ya. Bu ne ya?
<laughs> Harbiden NVMe'ye geçtik.
<laughs>
SATA'yı bile atladık. Hard disk'e hard disk.
Lan çubukları bitirmişsin.
Tabii diye çekerim ben böyle.
<laughs> Hepsi bitmiş. En azından beton var anasını satayım. <laughs>
<laughs> Oğlum o betonu şu an kullanamadığım için öyle fazla ha.
Değil mi? <laughs> Ben kullanıyorum çünkü.
Harbi mi?
Mekan yapıyorum.
Mekan için beton mu lazım?
Yes.
Iron ingot çekiyorum ben de.
Çek çek.
Yan makineden.
Yapıştır.
Oğlum bak bu makine çok yavaş çalışıyor bak. Yuh ya.
Hangi makine o ya? İsmini ver bana ismini.
Sondan dördüncü. <laughs> Abi sıkıyoruz yakala.
<laughs> Abi getir sopayı.
<laughs> Onları satamam ben falan.
<laughs> Hayda.
<laughs> İfşalayamam. Sıkı çalışıyorlar.
Vay anasını. Aa burada iki tane portable miner, biz bunları attık tabii.
Ne lan o?
Ben burada portable miner olduğunu unutup yeniden ürettim. Neyse yapacak bir şey yok.
Portable Miner ne yapıyor?
Oğlum ilk başta koyduk ya oyunun başında maden yerlerini.
Ha, Portable Miner şey ya, otomatik senin yerine yapıyor. Doğru.
Evet.
Ben de dedim ne oluyor lan? Otomatik ışınlayıcı mışınlayıcı mı? Portable.
Enerji lazım buraya.
Tamam.
Çekelim hocam.
Aa, large pot.
Sen neyi otomatik yapıyorsun bu arada şu an?
Bu çanak.
Veya bir şeyi yapıyor mu?
Şu an ben tierleri otomatik yapıyorum.
Milestone reached. The FixIt Jump Pad combines high technology and innovation for optimized
Sen diğerleri evet otomatik yapıyorsun, onu anladım.
<laughs>
factory traversal and an Ideal travel experience.
Şu an bir şey otomatik yapma
Travel experience.
Clarification.
zaten, şey değiştireceğiz.
Ideal travel experience not guaranteed,
Hani mekan değiştireceğiz.
Tabii da ben tier yapıp duruyorum 2 saattir.
individual results may vary. Pioneers are responsible for all workplace accidents resulting from jump pad usage.
Şey yapsana bize. İki tane chainsaw. Kendine yapmışsındır muhtemelen. <laughs> Şimdi.
Yok be, ben şu an sadece tier için uğraşıyorum harbiden.
Chainsaw yapabilirsin malzeme varsa.
Rod, row, plate. Tamam, plate'imiz var. Rod lazım. Row lazım. Copper. Copper, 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 copper.
Copper, copper, copper.
Copper, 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 copper.
Bunları direkt buraya yollasam var ya, of müthiş olur. Ama öyle yapalım. Ama oraya kadar nasıl? Oha. Neyse deneyeceğim şansım. Malzememiz var Allah'tan ya. İlk başta çok fazla şey yaptığımız için.
Ali şey yapalım ya.
Plate plate.
Niye böyle şey küçük küçük tutuyoruz? Büyütelim mekanı. Bu çok küçük değil mi senin yaptığın şu anki?
<clears throat> Ne mesela? Hangisi?
Elektrik şalterleri olsun. Aa,
Ha, onları büyümeye elverişli yaptım zaten. Bak onların arasında ya boşluk var ya.
ha,
İhtiyacımız oldukça büyütebileceğiz oraları.
bence bak bu bulunduğumuz alanı komple elektrik yapabiliriz. Aşağıya da inip orayı da base yapabiliriz mesela. Anladın mı? Burasının komple elektrik olduğunu düşünsen şalter fazla.
Hub'ı taşıyabilirsin istersen.
Ama şey şimdilik ben taşırsam hepsini getirmem lazım.
<laughs> İşte o yüzden uğraşmak istiyorsan.
O, o görevi <laughs>
<laughs> Uğraşmak istiyorsan buyur.
bir tane daha hub yapalım aşağıya.
<laughs> Yapabilirsin bu arada, oluyor.
<laughs> Evet.
Yapıştır istersen de.
349 tane wire. 200 rod. Rod. Iron rod.
Ha. Ha. Bunları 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 şöyle koydum mesela onu. Tepesine koyabiliyor muyum? Yok, ben senin tepene koyayım. Sonra şöyle yapacağız maalesef. Olur, bu da olur. Bu da güzel bir çözüm.
Ama çok aşağıda kaldı. Neyse ya. Hiç yoktan iyidir. Ha? Aa, yukarıdan. Ulan. Bunlar sadece aşağıdan yukarı çalışıyor. Yukarıdan aşağı çalışmıyor. Unuttum.
Ne o?
Asansör.
Aşağıdan yukarı.
Evet.
Ha, ama o tüpler, dalgıç tüpleri daha iyiydi.
Onlar ne lan?
Yani tüp vardı ya, böyle tüplerin içinden geçiyordun sen.
O değil ya. Asansör dedim malzemeler için. Malzemelerin asansörleri. Hı.
Ha,
Ulan bir tane daha mı bir şey tamamladın? Ne yaptın? Ha, fighter girmiş. <laughs>
evet ya.
Conveyor belt is too long. İşte bunu demenden korkuyordum. Heh, tamam. Şöyle bir şey yapabiliriz. Böyle olabilir mesela. Too steep mi?
Oha, 5 dakikalığına gitti lan bu sefer.
Milestone reached.
Tamam.
You have been given access to the anti-waste effort for stress testing of materials on Exoplanets bonus program, also known as AWESOME.
Şu an tier 2'yi de fullüyorum.
Your awesome input allows FICSIT to
Sonuncu bu.
Fule fule.
comprehend our amazing universe more clearly.
Direkt yapıştır.
In appreciation of this, we have generously set up an internal, closed economy with exclusive rewards and currency. Directing parts of varying quantity and complexity into the Awesome Resource Sink will grant FICSIT coupons. These coupons can be redeemed in the Awesome Shop for highly desirable items such as new foundations, walls, factory attachments, cosmetics, parts, and more.
Şey diyor, kuponları açmışsın.
Next time you have additional resources, just remember to go that extra kilometer.
Kuponları açtığın için kuponları kullanarak yeni şeyler öğrenebiliyoruz.
Go awesome.
Duvar falan, ne bileyim. İşte yeni aydınlatmalar. Bir sürü şey öğrenebiliyoruz kuponlarla.
Hmm, güzelmiş.
Ve daha toplu duruyor ya. Beğendim.
Iron ingot. 30 30. Tamam, geliyor zaten iron'lar. Aynen. Akıyorlar valla. Ama no power diyor. Niye? Bunları hatta bağlamadım mı? Ana, no power diyor lan. Bağladım işte, orayı bağladım ama bunu bağlamamışım. Şu an çalışıyorlar. Iron plate'leri üretecekler. Buraya plate. Burası da çivi mi olacaktı? Galiba. Aa, storage container yapayım oraya. Hatta şu reinforced şey vardı ya Bahadır. Reinforced iron plate. Bilmem ne plate. Onu da yapabiliriz yani.
Reinforced Iron Plate. Olur.
Ama onun için ne lazım? Bayağı bir şey lazım galiba.
Ya işte bir Iron Rod yapacak, bir Scrap yapacak. Sonra ikisini birleştirip Reinforced olacak.
Oh, ölme eşeğim ölme.
Rod'la Scrap'i birleştirmeliyiz.
Bu sözü de kim uydurmuş ya? Köyden gelen bir söz yani.
<laughs> Hangi köylünün söyledi?
<laughs> Hangi köylünün sözü lan? <laughs> Iron Rod bitti. Rod bitti. Çaldın hepsini.
Rod'ları ben <laughs> çalıyorum. Iron ingotlardan buluyorum biliyor musun?
Evet.
Gidip ben yapıyorum abi.
Ay. Bir de sen yapıyorsun. O kadar mı malzeme gidiyor?
Makinenin ne işi var abi? Abi şey yapıyorum ben şu an.
Vay anasını.
Tier atlatıyorum ya.
Ha. Tier atlatıyorum, bizi fakir bırakıyorsun kardeş.
Harbiden şu an öyle bir diye çekiyorum ki o tier için değer var ya.
Su gibi emiyor ya.
Oh, geçmiş olsun. Kadehlerde olsun.
Olmadı şeye kadar ineceğim yani. Neydi o?
Hey.
Iron ore'lara kadar ineceğim yani.
<laughs> Oo.
Harbi bak şu an iron ore'lara kadar iniyorum. Ça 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 ça.
Güzel. Burada plate üretiyoruz şu anda. Şimdi rod için iki tane rodçu yapsak. Olur, iki tane de rodçu yapalım. Değil mi? Lazım olur.
Abi bak bizim şey yapmamız lazım. Şu iron'lar geliyor ya, çok kuyrukta sıra bekliyor.
Kanka oralar kalacak kalacak.
Makinenin sayısını arttırmalıyız.
Oralar kalkacak.
He.
Kıracağız komple oraları. Rod bitti. Bahadır, rod bitti.
O ben şu an en başından başladım biliyor musun? Iron ore'ları ingotlara çeviriyorum.
Iron Ore'ları da bitirdin değil mi?
<laughs> Yok be çok vardı. Chest'leri bir açtım.
<laughs>
O chest'li makine var ya. Full çek.
O zaman ben de öyle yapayım.
Acayip çok yani.
5 tane container. Tam ikisini yaptık. Oraya 5 tane de şey koyacağım. Üretici. Onlar da rod yapacak. Ne lazımmış? Cable. Cable otomatik üretiyoruz mu? Yapabildin mi onları?
Evet. Evet evet var var.
Aa süper. Sen var ya, sen var ya.
Chest'e de gidiyor.
Nesin ya?
Fena. Fena.
Elektrikçi müsün yoksa?
Tabii ya. Ben cerrah olacaktım da elektrikçi oldum.
Kablocu. Abi bize yanlışlıkla narkozda elektrik verdiler. Narkoz yerine.
<laughs>
<laughs>
Abi çat çat.